Peki bu rahmetli İsmail Bey sizin çocuğunuzu elinizden alıp tedavi ettireceğim diye gidip sonra neden öldü dedi?
Aldı, evet.
Sonra neden sizi terk etti? Nasıl oldu bu?
Sonra işte Ulaş'ımı hastaneye götürdükten sonra İsmail bir gitti. Bir gün değil, iki gün değil, Ahu Hanım 3 gün değil. Bir hafta gelmedi. Ben de dedim yeter. Bir çıkayım yani, bir bakayım, hastaneye gideyim. Gerçekten çocuğum öldü mü? Yoksa hastanede de bana mı şey yapmıyorlar? Hastaneye gittim ve hiçbir bilgi alamadım. Kimse bana bilgi vermedi. Yani ya öldü ya kaldı ya diri, hiçbir şey söylemediler. Ben evime geldim işte. Sonra eve gelince tabii ben açım yani, aç susuz kupkuru bir evin içindeyim. Kaynanamlara gittim. Beni dövdü vurdu attılar dışarıya. İçeri bile almadılar.
Loğusa kadını.
Evet, loğusayım.
Yani hiç kimse kimseye hani dövmeye vurmaya hakkı yoktu. Bir de loğusasınız Emine Hanım.
Loğusayım, yürüyemiyorum ve açım. Göğüslerimde sütler dolmuş, çocuğum ölmüş dediler yani. Ben inanmıyordum yani, anne kalbi inanmıyordum. Benim çocuğum yaşıyor diyordum, yaşıyor yani. Ölse insan hissetmez mi evladının öldüğünü, hisseder. Ben çok yani bilmiyorum. Sonra beni dışarıya şey yaptılar. Ben annemi aradım. Anne dedim. Ben dedim böyle böyle oldu dedim. Çok perişanım dedim. Bana yardımcı olun ne olur. Hani aile olarak sahip çıkın. Tamam ben hata ettim, ne olur siz hata etmeyin hani. Ne derseniz ben onu yaparım. Bir baktım. Zannettim ki abilerim babam falan gelecek. O yumruk, masaya yumruk vuran babam. Kızımı geri alacağım, kızımı geri alacağım, kızımı geri alacağım. Ama beni şimdi al.
Gelseydi şimdi sahip çıksaydı.
Şimdi çık bana sahip. Sonra ah hanımcığım, bana kimse sahip çıkmadı. Annem neyse aldı eve götürdü. Abilerim gelmedi eve. Abilerim hiç eve uğramadı. Babam da gelmedi. Ben tabii o gece yattım evde ama sabah ezanıyla evden çıktım. Sokaklardaydım. Parklarda, sokaklarda yattım.
Niye çıktınız evden Emine Hanım?
Korkudan tabii ki, cahillik var, korku var.
Ne yaptınız peki sokaklarda?
Sokaklarda yattım. Belediyeciler yani bana iş verdiler. Gündüz temizlik işi yapıyordum. Beni bir sığınma evine önce yerleştirdiler.
Ay Allah razı olsun.
Allah razı olsun, evet. Evet, Allah razı olsun polisimizden de, zabıtamızdan da, askerimizden de, hepsinden. Beni bir sığınma evine yerleştirdiler.
Sonra belediyede iş buldular. Ben gündüz belediyeyi temizliyorum, siliyorum. Akşamları da kimsesizlere yemek yapıyorum. Bu Adana'da olan bir şey. O arada da biriyle tanıştım. Sohbet, muhabbet derken ben senin dedi çocuğunu bulurum dedi. Nasıl yani dedim. Nasıl bulursun? Nereden bulursun? Gel dedi gidelim, ben senin çocuğunu bulurum.
Ama çocuğunuz öldü biliyordunuz.
Ama dedim bana öldü söylediler dedim. İsmail dedim, kocam dedim söyledi ki öldü. Sarılıktı zaten, öldü, 2 haftalıktı çocuk yani. Ama iyiydi dedim, durum iyiydi ama sarılıktı. Ve öldü dedi. Gitmesiyle gelmesi bir oldu, öldü dedi. Sen gel dedi benden. Biz gittik. Ondan sonra ismini vermek istemiyorum bu zatından.
Peki.
Aman ismi ona kalsın, ona da lanet gelsin buralardan uzak. Neyse hastaneye gittik. Bu tabii gittik hemen baktı buldu.
Neyi buldu?
Ulaş'ın yaşadığını. Dedi İsmail Bey dedi, Ulaş'ı dedi bir başka kadının üzerine yapmış.
Ah!
Dedim ne diyorsun dedim ya. Ne kadını dedim. Yani benimleyken başka bir sevgilisi varmış. Ona resmi nikah yapmış ve çocuğumu onun üzerine. Yani İsmail benden daha hızlı davrandı.
Ama öğrendiniz o öldü bildiğiniz çocuğunuz hayatta.
Öğrendim. Evet. Evet. Bu sefer her yere başvurdum. Yok, çocuk yok. Çocuk yok yani. Tabii ben de ailemin korkusundan, abilerimin korkusundan gidemiyorum. Sonra bu zatla ikinci evliliğimi yaptım.
Severek mi evlendiniz?
Yok hayır hayır ne sevmesi, ben sevgi aşk falan bilmiyorum ya. Hala bilmiyorum yani.
O zaman güvenecek bir dal. Bir de hani çocuğunuzun ölmediğini öğrendi belki sizin için.
Güvenecek. Evet.
Belki bir minnet, bir güven.
Evet, evet, evet. Bana yardımcı olduğu için ay dedim çok güvenilir biri. O zaman da 20 yaşındayım yani.
Peki evlendiniz, onunla birlikte düşseydiniz çocuğunuzun peşine.
Zaten düştüm. Çocuğumu İsmail Adana'dan İstanbul'a getirmiş. O bayanla evliymiş ya.
Ha, öğrendiniz bunu.
Tabii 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 öğrendik onları.
Ben tabii ki orada evlenmedim. İstanbul'a geldiğimiz zaman o zatla evlendim, beyle yani. Dedim sen bana çok yardımcı oldun. Hani istiyorsun da beni, benden de hoşlanıyorsun, evlenelim. Güvendiğim için yani. Bir de bana resmi nikah kıydı. Resmi nikah kıyınca dedim aa, bu çok iyi bir insan. Yani insan olarak gördüm. İçindeki yani şeyi, canavarı göremedim onun da.
Canavar mı çıktı Emine Hanım?
Maalesef. Maalesef. Onda da kırılmadım bacak. Kollarım kırıldı, bacaklarım kırıldı, kafam, gözüm, her şeyim. Bana istismar uyguluyordu. Yani evlilikte olmayacak şeyleri yaptı bana. Yani çok çektim. 10 yıl çektim. 10 yıldan sonra 15 yıldır da bıraktım, kaçtım. Sonra gene sokaklara düştüm. Hiç yapmadığım şeyler olduğu halde damgalı bir kadın oldum. Ama tabii hayat kadını olmadım yani. Sokaklarda yattım, sonra sığınma evine yerleştirdiler. Gene beni sağ olsunlar, yaşlılar, kimsesizler yerinde aşçılık yapıyorum, yemek yapıyorum, temizlik yapıyorum.
Öyleymiş.
Evet, siz dediniz ya baştan bana, telefondan size ulaşamadım diye. Ben 2 haftadır çok yoğundum. Arkadaşım senelik izine gitti.
Öğrendim, öğrendim.
Evet.
Onun yerine bakmışsın.
Evet, onun hem temizliğini yaptım hem yemek yaptım. Pek telefonla ilgilenemedim. Yani bakmadım da yani, şimdi yalan söyleyemem. Siz aradığınızda hatta direkt baktım yani. Aradığınıza da memnun oldum.
Emine Hanım,
Efendim.
oğlunuz Ulaş Bey.
Evet.
Buraya öyle bir hasretle geldik. Ona da ne demiş biliyor musunuz babası? Senin annen öldü demiş. Ama şey dedi bana.
Vay zalim vay, nasıl yatacak?
Hep dedi kalbimde annemin yaşadığını hissettim dedi. Sonra halasıyla bir şekilde irtibata geçiyor. Halası ona bir takım bilgiler veriyor. Sizin ölmemiş olduğunuzu düşünüyor ve bize başvuruyor. Hani siz bana telefonda dediniz ya, ben çok mahcubum ona. Ama ben çocuğumu terk etmedim.
Tabii ki terk etmedim.
Ama o bana kızgın olabilir, beni istemeyebilir.
Terk etmedim, insan evlat.
O da ne diyor biliyor musunuz? Belki de annem beni istemez. Belki de annem beni silmiştir.
Evlat istenmez mi? Ama utanıyorum.
Nasıl bakacağım ben onun yüzüne, mahcubum yani.
Emine Hanım, bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Sizin bu acı dolu hikayenizde bence utanmaması gereken iki kişi var. Biri siz, bir de oğlunuz Ulaş Bey. Maşallah utanması gereken hiç kimse utanmamış.
Evet, evet, evet maalesef.
Çocuğunuzla görüşmek istiyor musunuz? Tam 44 yıl sonra.
Ya ilk geldiğimde arabaya çok görüşmek istiyordum telefondan konuştuğumda ama <laughs> bilemiyorum. Bilemiyorum Ahu Hanım.
Şöyle yapalım mı? Ulaş Bey sizin için bir video hazırladı.
Evet,
Size bir mesajı var.
evet,
Siz onu bir izleyin. Azıcık bir sakin kafayla bir düşünün.
evet,
Ondan sonra karar verin görüşmek isteyip istemediğinize. Bir de bir şey diyeceğim. Biz hep ne diyoruz biliyor musunuz? Hayatta herkesin ikinci bir şansı vardır diyoruz.
evet.
Size ikinci bir şans geldi. Aradan 44 yıl geçmiş olabilir. Bunun acısı kolay kolay hafızanızdan da silinmez, yüreğinizden de silinmez. Bedeninizden, ruhunuzdan çıkıp gitmez.
Ama benim,
Tahmin ediyorum. Ama ne olur düşünün. O çocuğun, çocuk diyorum bakın kocaman bir adam ama anne deyince çocuk o. O çocuğun size ihtiyacı var.
evet. Ama nasıl yapacağım ben Ahu Hanım?
Yapacaksınız, siz çok güçlü bir kadınsınız. Ben sizin çok güçlü bir insan olduğunuzu düşünüyorum.
Beni affeder mi oğlum?
Biliyor musunuz?
Ben gerçi bir şey yapmadım ama.
Bence oğlunuz zaten size hiç kızgın değil, dargın değil, asla öfkeli değil.
Yavrum.
Size hasret, tek diyebileceğim şey bu. Evladınız Ulaş Bey size hasret. Ben şimdi sizi kendinizle baş başa bırakacağım.
Tamam.
Evladınızın sizin için hazırlamış olduğu o mesajı bir izleyin, dinleyin. Tamam mı?
Tamam.
Sonrasında eğer yanımıza gelirseniz beni çok mutlu edersiniz ama en çok 44 yıldır görmediğiniz evladınızı mutlu edersiniz.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Bir sarılalım.
Ayağınıza sağlık.